Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci Piggy Roblox, Roblox Piggy, Piggy Roblox, Roblox Piggy. Lan şarkı çıkardım. Neyse, hadi gir. Ve tabii ki izleyeceğiz. Oraya kadar hemen gidiyoruz. Arkadaşlar geldim. Bu adamların turu anca bitti. on dakikadır bekliyoruz bunları. Bir altı yüz saniye falan. Lütfen yani.
Hayır. Ee,
Yuvarlarsak on.
hayır. Ee, en son altı dakika vardı. O zaman da üç yüz yirmi saniye falan oluyor. üç yüz yirmi saniye falan beklemiş demek. Bayağı uzun bir süre. Ya ben yanlış hesaplamadıysam da doğru hesaplayacağımı düşünüyorum. Yani altı ile o sayıyı çarparsam. Sizce? Hala bakayım. Jos bir. Ben burada bekliyorum ben diye. Neredesin? Gördüm. Yok. Görmedim.
Üst kata gel.
Donalatör. Üst kata nasıl çıktım?
Abi, babam geliyormuş.
Neden?
Telefonu alacakmış.
Ya video çekiyoruz burada.
Nerede ya? Neredesin? Gördüm.
Oha adama bak. Bak elimde ne var?
Ne var? Bravo. Beni takip et onu yapmak için. Hayır. Etme. Çünkü ben de nerede onu bilmiyorum şu an.
Melek, kemiği al.
Efendim. Tamam. Ya dur o. Alamıyorum ki.
Al o zaman. Dur ben şununla değiştireyim. İki saat oldu mu?
Olmaz.
Videodayım bu arada.
Farkında mısın?
Biliyorum.
Abi olmuyor bu.
Ne olmuyor?
Şu kemiği alsana be. Al. Al şu kemiği.
Lan. Şu purple key'i açayım.
O açılmış zaten. O yüzden kemik çıkmış.
Ya, o yüzden al bilmiyorum. Ay geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ya.
Bir şey diyeceğim. Hangisi senin, hangisi benim? Tamam, bu benim de.
İçi boş mu?
Selam.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bu video beş dakika sürdü. Hadi bay bay.